Arkadaşlar, hepiniz Multicraft'ın ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, şimdi evimizi yapmıştık, hatırlıyorsunuz. Şimdi de bahçe yapacağız. Ben hemen bahçe için malzemeleri toplayıp geleyim. Arkadaşlar, malzemeleri toplayıp geldim. Evet, şimdi reklam çıkmayacak, merak etmeyin. Arkadaşlar, malzemeleri toplayıp geldim. Şu alana yapacağım. Çok da büyük olmayacak. Evet arkadaşlar, yapıyorum. Tam böyle değil. Böyle değil. Yok, böyleydi, böyleydi. Tamam, böyleydi. Evet, devam ediyoruz. Arkadaşlar, galiba biraz daha toplamam gerekecek. Arkadaşlar, ben hemen biraz daha toplayıp geleyim. 8 tane yeter. Evet, şöyle koyalım. Tamam. Şuraya. Arkadaşlar, şimdi ne yapacağız? Ne yapacaktık? Çapa yapacaktık. Çapa, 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 çapa. Şuraya kır, şunu ver. Heh, tamam. Şimdi çalışma masam, gel bakayım buraya. Dur, hatırlıyorum, dur bekle, hatırlıyorum. Şu ilk sopaya ihtiyacımız var. Dur lan, bu değildi. Şöyleydi herhalde. Yok, bu değil. Nasıldı lan? Neyse. Dur, güneş batsın biz de. Arkadaşlar, taştan yapayım bence. O yüzden bir tane daha. Tamam. Evet. Güneş bat artık. Dur, böyle değil. Arkadaşlar, ben bir uyuyayım. Heh, tamam.
Parke taşı. Şunu şuraya. Tamam. Tamam yaptım. Ama ilk tohum getirmemiz lazım. Dur. Tohumumuz yok ki. Gideyim tohum bulayım. Gideyim tohum bulayım arkadaşlar. Sonra geleyim. Arkadaşlar geldim. 10 saattir arıyorum. Sadece bir tane bulabildim. O da burada. Tam ortaya dikeceğim. Ya da yok. Şuraya dikeyim. Ama bunun için su gerek. Su. Suyum yok. O yüzden bir kova yapayım. Tamam. Şuradan su alayım. Niye alamıyorum? Allah Allah. Arkadaşlar sessiz konuşuyorum çünkü uyuyorlar evdekiler. Ben bu videoyu çok erken çekiyorum yani sizin için. O yüzden benim için bir videoyu beğenirsiniz. Ve abone de olursunuz. Arkadaşlar şimdi bunu şuraya yerleştireceğiz. Dur lan bu değil. Bu da değil. Şunu kır. Şunu da şuraya. Tamam. Oldu. 2. Evet. Böyle iyi. Çapa yapalım şuraya. Oğlum dursana. Lan. Lan fidan yok mu? Tamam. Şuralarda çapa yapalım.
Tamam. Arkadaşlar bu büyüyecek. Evet bakın. Büyümeye başladılar. Etrafını da kapatalım. Hadi be, şuralar niye ıslanmıyor? Şuralar. Şimdi arkadaşlar kendime TNT yapacağım. Şuraya gel. 2 tane yapayım mı? Dur, 2 tane yapacağım. Biraz daha toplayayım. Ben 5 tane daha toplayayım. 2, 3, 4, kaç oldu? 9. Tamam. Tamam. Şimdi eve geldik ama uyuyalım bir. Uyuduk, uyandık. Çok acıktık. Evet, şimdi hemen şurada yapalım. Nasıl yapılıyordu? Yapıyoruz lan bu değil. Şu. He, tamam, yapıyoruz arkadaşlar. Yapıyoruz. Öyle öyle, tamam. Anlaşıldı kaptan. 2 tane yapacağım. Tamam. Yaptım. 2 tane. Çakmak. Lan çakamak yazdım, çakamak. Çakamak yazdım yanlışlıkla. Şuradan şunları alıyoruz. Bir de şunu alıyoruz. Tamam. Evet. Patladı.
Atıyorum. Oha. Ulan diyor. Bom. Yuh. Lan ne aldı? Arkadaşlar gördünüz mü? Bom diyor vallahi. Çok iyiydi ya. Keşke biraz daha olsa. Neyse, boşver. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.